Çalışan emekliye 5000 TL ikramiye tarihi milyonlarca emekli tarafından heyecanla takip ediliyor. Az önce açıklama geldi. Çalışan emekliye ve çiftçiye 5000 TL ikramiye tarihi belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine Kasım ayının ilk yarısında çalışmayan emeklilere 5000 TL Cumhuriyet ikramiyesi ödemesi yapılmıştı. Ancak yapılan bu ödemenin ardından çalışan emekliler ve çiftçiler mağdur olduklarını belirterek ikramiye talebinde bulunmuştu. Çalışan emekliye de 5000 TL ikramiye müjdesi geldi.
TBMM
Genel Kuruluna gelen yasa teklifi ile birlikte çalışan emekliye ve çiftçiye 5000 TL ikramiye ödemesi için görüşmeler başladı.
Peki çalışan emekliye ve
Çiftçiye 5000 TL ikramiye ne zaman ödenecek?
Emekli olduktan
Sonra çalışan emekliye 5000 TL ikramiye ödemesi için yeni gelişmeler yakından takip ediliyordu. AK Parti'den yapılan açıklamada 5000 TL ikramiyenin çalışan emeklilere de verilmesi için hazırlanan yasa teklifinin Meclis Genel Kurulu'na sunulduğu bildirilmişti.
Peki çalışan emekliye ve
Çiftçiye 5000 TL ikramiye ne zaman verilecek? İkramiye bekleyen emekliler için son dakika açıklaması geldi. Çalışan emekliye ve çiftçiye 5000 TL ikramiye tarihi. Çiftçilerin emekli ikramiyeleri ve çalışan emekliye 5000 TL emekli ikramiyesi son dakika gelişmesi yaşandı. AK Parti tarafından TBMM Genel Kurulu'na sunulan yeni düzenlemenin görüşmeleri başladı. Torba yasa içinde bulunan yeni düzenleme meclisten geçer geçmez ikramiye tarihleri de belli olacak. AK Parti'den yapılan son dakika açıklamasına göre ise çalışan emekliye ve çiftçiye 5000 TL ikramiye yılbaşına yetişecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan ikramiye talimatı verdi. Kasım ayının ilk yarısında çalışmayan emekliye 5000 TL'lik Cumhuriyet ikramiyesi ödemesi gerçekleşmişti. Çalışan emekliler de bir süredir ikramiye talebinde bulunuyordu. Nihayet beklenen ikramiye ödemesi için talimat geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yeni bir çalışma yaptı. Çalışan emekliye ve çiftçiye 5000 TL ikramiye verilmesi için yasa teklifi torba yasa ile meclise sunuldu. Cumhurbaşkanı talimatı üzerine Aralık ayı bitmeden çalışan emekliye ve çiftçiye de ikramiye ödemeleri gerçekleşecek.